Evet, Limon Hanım'ın mekanına geldik. Canım kameram bir netlerse Limon Hanım'ın mekanı. <laughs> Açıyorum Limon. Açıyorum kafesi. Açmıyorum. Yok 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 yok, açmadım. Vazgeçtim, vazgeçtim, vazgeçtim.
Açın kapıyı.
Bir daha açayım mı? Açayım. Tamam, açıyorum. Hadi bir kere öp beni. Aferin sana.
FBI, open up!
Limon açıyorum hadi. Evet gel. Gel. Buraya gel. Aferin sana Limon. Hadi git kafesin üstünde biraz. Limon numaradan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Limon'un oyuncaklarını göstereceğim kısaca ve Limon'un hazinesini göstereceğim. Hazinesi de tahmin edeceğiniz üzere dal darısı. Bayılıyor Limon. Ondan daha çok sevdiği hiçbir şey yok. Şimdi ben açıyorum dal darısını. Önce oyuncaklarını göstereyim, özür dilerim. Normalde oyuncakları bu kadar değil. Demin kafesin yanında gördükleriniz de var. Ama kısaca genel olarak en fazla kullandığım oyuncaklar bunlar. Yani oyunlarda, videolarda falan en çok bunları kullanıyorum. Bir de parkı var ama parkı kırıldı. Uçağını göstereyim mesela. Uçağı buluyor. Topu da uçağın yanında şık olarak. Uçak hangisi diyorsunuz? Her zaman uçağa gidiyor. Mesela yani bu. Burada düşmanları var. Kaplan ve kötü adam. Kötü adam da polis ama olsun, o başka
Ne kadar komik.
<laughs> bir şey bulamadım. Kaydırağı var. Kaydırağı çıkarmayayım. Topu falan var da. Neyse, şimdi videonun ana konusu olan Limon'un hazinesine geldim. Limon yerden in Limon. Limon yerden inmiyor. Ay, yerden çıkmıyor yukarı. Bakın. Kutunun içinden görüyor. Şimdi bakın. Normalde bu kutuyu tanımıyor. Yani tanımadığı cisimlere normalde yaklaşmaz. Gördüğünüz gibi siz göremiyorsunuz. Görüyor musunuz bilmiyorum. Yani ben görüyorum buradan ama bunun içine doğru orada şeffaf ne deniyor? Streç film gibi bir şey var. Onun altından yemi yemeye çalışıyor. Şimdi ben ona hemen hazinesini açıyorum.
Limon hazineni açtım. Şimdi bu arada limon manyak bir kuş. Yani hiç tanımadığı bir şey. Bu kutu hiç tanımadığı, daha önce hiç görmedi. Yeni aldım, dal darısı bitmişti. Yeni aldım ama limon öyle bir manyak ki bu kutunun içine giriyor. Yani daha yeni gördün. Nasıl girer bilmiyorum. Yeme o kadar düşkün ki görüyorsunuz. Buradan yiyor. İyice de ulaşmak için, yani yem içinde olsa, o kadar uzun olmasa girip hepsini yer. Yani limonu içinden çıkarayım. Limon çık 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 oradan çık. Tamam, ben şimdi bu yemleri içinden çıkaracağım. Limon! Yemleri görmesin. Şimdi içine kestiğim küçük parçayı koyacağım. Bak limon. İyice içinde şu an. İçinde tamamen girmeden o yemi alamaz oradan. İzleyin. Bunu girecek. Girer misin sen oraya limon? İzleyin. Üstüne kapıyı kapatsam yine yemeye devam eder. Tereddüt etti bakın. <laughs> Ama geri vites yok. İçine giriyor hala ya. Arkadaşlar üstüne kapıyı kapatsam bile şöyle içine <laughs> soktum. Şu an tamamen limon içine soktum. Hiçbir şey fark etmiyor. Gördüğünüz gibi kapağı üstüne kapatıyorum. Tamamen kapalı. Hiçbir şekilde istifini bozmuyor. Hala içinde yem yemeye devam
Astronot hadi bizi uzaya götür. Uzaya götür, uzaya götür. Astronot hadi bizi uzaya götür.
ediyor. Şöyle şurayı açayım da nefes alsın biraz. Arkadaşlar <laughs> hiç geri vites yok limonda. Ama ben onu oradan nasıl alacağım? Onu şöyle alırız. Ha, tamam. Çık içinden hadi. Çık çık. Çık. Gel. Kızım seni onun içine soktum. Kutuya soktum seni. Sen nasıl?
I'm 100 and I'm getting it. Como Lama, luxury. I'm a Nigeria.
Arkadaşlar soruyorsunuz bu verdiğim şeyi zaten bu videoda da duydunuz. Bunun adı dal darı. Yani limonun en çok sevdiği yemek. Normalde diğer kuşlar da çok sever. Yani görüyorsunuz bunu yemek için sırf hiç tanımadığı, daha önce hiç bilmediği bir kutuya bile giriyor. Bunu o yüzden oyunlarda kullanıyorum. Ödül vermek için bunu kullanıyorum.
Çünkü normal yem olsaydı bunun içinde kutuya o kadar rahatlıkla girmezdi. Yine girebilirdi ama dal darı olduğu için gördüğünüz gibi direkt daldı içine. Hiç <laughs> umurunda bile değil. Alıştırırken de bu yemi kullanabilirsiniz. Ödül olarak da bu yemi kullanabilirsiniz. Sanki şu an sponsor falan gelmiş gibi daldarının reklamını yapıyorum. Burada da Pet Shop'un reklamı var ama sponsor falan yok. Zaten o kadar büyük bir kanal değil. Sponsor alacak kadar. Ama sizin desteğinizle kanalda büyüyor. Desteğinizi de vermeyi unutmayın. Bir like atıp bana destek olabilirsiniz. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Al ödülünü al. Tamam, bakın şimdi. Bu arada limonun dallarını tam aldığım için artık dalları ödül olarak kullanınca daha bir hevesli oluyor oyunlara. Yani hazinesi dal darı. Her şeyi yapar bunu yemek için. Mesela bakın. Ben bunu atıyorum. Normalde ilk çağırdığımda gelmiyordu. <laughs> Uçmadı, takla atıyordu ya. Buraya gel. Bakın attım. Gel. Aferin sana. Yani ilk çağırdığımda gelmiyordu dedim. Yine ilk çağırdığımda gelmedi. Ama şimdi ödülü aldı. Ödülün dal darı olduğunu öğrendi. Yapışıyor ama böyle oyunda böyle atarak mecbur. Buraya gel. Aferin sana limon. Gördüğünüz gibi ilk çağırdığımda tak diye geliyor. Niye? Çünkü dallarına bayılıyor. Atıyorum. Aferin sana limon. Islığı çalamadım. Islığı çalamadım. Bazen ıslık çalamıyorum. Siz düdük falan kullanabilirsiniz. Düdük. Limon buraya gel. Aferin sana limon. Tabi bu arada uzaktan çağırmanın da nasıl öğretileceğini merak ederseniz şurada sağ üstte bir kart olacak. O karta tıklayıp öğrenebilirsiniz. Bir de uzaktan çağırırken mesela demin çağırdım, elime çağırdım ama kafama geldi. Bu onlar olabilir. Hatta ben özellikle bunları yapıyorum. İlla elime gelmesin diye. Mesela atıyorum limonu.
Aferin sana. Böyle çağırıyorum, sonra elimi çekiyorum. Mecbur omzuma, kafama bir yere geliyor. Bunda da illa elime gelmemesini sağlıyor. Yani ellerim dolu bile olsa ben onu çağırdığımda gelmesini sağlıyor. Bazen gelmiyor ama bunu iyice yapa yapa pekişecek bu. Aferin sana limon. Gördüğünüz gibi elimi çekiyorum. O da mecbur kafama ya da elime geliyor. Elimi aşağı indirdiğim için elime geldi aşağıda. Siz görüyor musunuz orayı bilmiyorum. Şimdi bir daha mesela şuraya attım, tamam oraya gitti. Aferin sana. Gördüğünüz gibi elimi omzumun üstünde tuttum. Oraya çağırdım. O sefer oraya geldi. Elimi çekince de mecbur omzuma geldi. Siz de bu şekilde omzunuza gelmesini öğretebilirsiniz. Limon geliyordu, ne oldu bugün anlamadım ama. Aferin sana. Gördüğünüz gibi bu biraz daha uzun sürüyor ama bu normal zaten. Yeni yeni buna alışıyor. Yani yeni değil tabii ki ama yani daha omzuma çağırmaya yeni başladım. Birkaç gün falan oldu. O yüzden direkt çağırdığımda gelmiyor. O kadar da ayrıntılı çağırmıyorum. Neyse gel. Limon gel. Aferin sana. Bugün videoda dal darıyı tanıttım. Daldarının ne işe yaradığını öğrettim. Bu arada şunu söylemedim videoda. Dal darı yumuşak olduğu için yeme düşen kuşlarda yemesi daha kolay olduğu için hem tadı daha güzel hem de yemesi daha kolay yumuşak olduğu için. Ama biraz dağınık oluyor. Gördüğünüz gibi buradan yiyor. Hep üstü yerler hep yem kabuğu oluyor. Yem kabuğu olması da çok iyi bir şey değil. Sonra onlar zor toplanıyor. Tek dezavantajı bu. Kuşa da çok yararlı bir yem daldarı. Kız in oradan. Gel. Tamam hadi. Tamam, elimde yemesini istiyorum. Yapışmasını istemiyorum dallarına. Alışmasın yapışmaya. Çünkü yapışma. Heh, tamam. Orada yiyebilir. Çok yararlı bir yem. Hem besin olarak çok yararlı bir yem limona da. Diğer kuş türleri de çok seviyor. Bunu yetiştirebilirsiniz. Ben yetiştirmeyi deniyorum şu an. <laughs> Daha bugün ektim ama. Ektim, suladım. İnşallah çıkarsa artık gidip başka yerlerden almak zorunda kalmayacağım. Onların da çıkmasını istiyorum. İnşallah çıkar. Siz de bence deneyebilirsiniz. Denerseniz artık bunları almak zorunda da kalmazsınız. Biraz aldım. Sonra biraz serptim saksıya. Öyle öyle bekliyorum şu an. İnşallah çıkar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı ve bana destek olmak için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Aşağıda açıklamada Discord sunucum var. Discord'a da gelirseniz çok sevinirim. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Astronot hadi bizi uzaya götür. Uzaya götür, uzaya götür. Astronot hadi bizi uzaya götür. Astronot hadi bizi uzaya götür. Uzaya götür, uzaya götür. Astronot hadi bizi uzaya götür.